Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. P vitamini kampında geldik 10. güne. 10. günde 10 numara bir soru çözeceğiz seninle. Hız problemi mi dersin, mum problemi mi dersin bilmem ama sorunun sonunda gözyaşlarıyla izleyeceğiz o cevabı. Çünkü gerçekten, gerçekten sağlam bir soru bizi bekliyor. Al bakalım eline kalemi, koy bakalım önüne kağıdı. Soruyu yayınlayacağım birazdan. İlk olarak sen deniyorsun soruyu. Çırpınıyorsun biraz, pati çekiyorsun. Sonra o muhteşem şiir gibi çözümü izliyorsun. Beraber ne diyoruz? Gönder gelsin hocam. Şimdi gel bakalım o 10 numara soruyu beraber çözelim güzel arkadaşım. Hani hem mum sorusu hem hız problemi hepsi bir arada. Yukarıdaki şekilde bir malzeme deneyi için aynı malzemeden yapılmış kalınlık ve uzunlukları farklı iki fitil veriliyor. Burası kalın fitil, burası ince fitil. Bakalım maddeler ne? Kalın fitilin boyu x birim, ince fitilin boyu 2x birim. Zaten şekilde gördük, onayladık. Mumlar aynı anda yakılıyor. Tamam, eyvallah. Ateş fitilin ince kısmında, ince kısım burası, kalın kısmına göre 3 katı hızla ilerliyor. İnce kısmında eğer diyor ki 3V hızıyla ilerlerse kalın kısmında V hızıyla ilerleyecek. Mantıken öyle değil mi? Öyle. Ateş fitilinin ince kısmında kalın kısmında tamam, bunu zaten onayladık. Fitilin tamamı 90 saniyede yanıyor. Hani bir de bir güzel bir bilgi vermiş. Tamamını 90 saniyede yaktık güzel arkadaşım. Tamam. Neyi soruyorsun sen bize? 18 saniye sonra fitilin kaçta kaçı yanmıştır diye soruyor. Bak ne yapalım biliyor musun? İşin mantığını iyice oturtmak için gel biz seninle o fitillerin tamamını çizelim. Hatta şuraya ben iki kat fitil çizeyim bir... Ana çizemedik üstüne. Şuradan çiz. Allah Allah. Gidiyor gidiyor üstünden alıyor. Şurası iki kat fitil olsun, tamam mı? Neden böyle çizdim? İşte bu kadarı x birim, bu kadarı 2x birim. Bu arkadaş buradan 3V hızıyla yakmaya başlıyor. Bu arkadaş buradan V hızıyla yakmaya çalışıyor. Anlaştık mı burada? Tamam. Bildiğin yol problemine döndü aslında. Peki biz sana hız problemlerinde standart ne var dedik? Tek bir formül var dedik. Boşuna söylemedik onu. Neydi o formül? Yol eşittir hız çarpı zaman formülü. Şimdi ben bu iki olay için ortak bir şey düşüneceğim arkadaşım. Düşüneceğim şey de şu. Yani bu buradan 3V ile yanıyor. Bu buradan V ile yanıyor da 90 saniye sonra bitiyor da muhtemelen nerede yanacaklar bunlar? Nerede buluşacaklar mantıken? Burada buluşacaklar. Yani bu tarafa gelmiş olacak. Çünkü o 3V hızıyla çok hızlı bir biçimde yakacak, bitirecek oraları. Tak bu tarafa dalacak. Bu da buradan gelecek. Beraber buluşacaklar. Fitillerin tamamı yanacak. Peki ne kadarını yaksın sağdan gelen? Diyelim ki Y kadarını yaksın. Ne kadarını sol taraftan gelen yakar? X eksi Y kadarını sol taraftan gelen yakar. İkisi de aynı sürede mi buraya gelecekler? Aynı sürede gelecekler. Yani zamanlarımız ortak. Ben eğer zamanı yalnız bırakırsam yol bölü hız değerlerimiz iki taraf için de eşit çıkacak. Bence ana maddesi, ana yeri burasıydı sorunun. Peki iki taraf için hesaplayalım onu. Zamanla hesaplayacağız. Sol taraftaki x eksi y kadar yol gitmesi gerekiyor ve hızı v kadar. Buradan bir t hızı gelecek. Oradaki t hızı neye eşit olacak? Sağdakinin geldiği süreye.
Bak sağdaki önce şu yolu gitmesi gerekiyor. O yol ne kadar? 2x kadar hocam. Hangi hızla geliyor? 3V hızıyla geliyor. Artı süre daha bitmedi. Bir de buradaki Y bölgesine geçecek. Y bölgesine geldiği an çift katlı fitile geliyor. Oradaki hızı otomatikman neye düşüyor arkadaşım? Buradaki hızı V'ye düşüyor. Biz o zaman buraya ne yazacağız? V yazacağız. Gel buradan bu denklemi bir çözelim. X ile Y arasındaki bir bağıntıyı bulmaya çalışalım. Sadeleşenler var. Cırt sana, cırt sana, cırt sana. Bunlar gitti. Tertemiz oldu burası. Şimdi ne oldu burası ya? Bir görelim bakalım. X eksi Y eşittir 2x bölü 3 artı Y. O zaman y'leri bu tarafa alalım. Bunu bu tarafa atalım biz. X'ten 2x bölü 3 çıktı. Ne kaldı? X bölü 3 kaldı. Y'yi karşıya attım, ne oldu? 2y oldu. Bir de içler dışlar patlattım mı? X eşittir ne geldi? 6y geldi. Problemlerin olmazsa olmazı. Oran orantıda üstüne basa basa anlattığımız mevzu. Herkes karşısındakinin K katına eşit. O zaman X dediğim şey neye eşit? 6 tane K'ye. Y dediğim şey neye eşit? Bir tane K'ye. Yollar hakkında artık daha net bilgiye sahibim. Mesela bak buradan burası x eksi y. 6K'den bir tane K çıktı. 5K kaldı. Sadece y olan bölge. Kaç tane K'ye eşit? Bir tane K'ye eşit. 2 kere x. 2 kere 6'dan buradan burası neye eşit? 12 tane K'ye eşit. Şimdi oranlama yapmaya çalışacağız. Çünkü 90 saniyede tamamının yandığını söylüyor bana. 90 saniyede yanıyor tamamı. Benim V hızıyla gelen arkadaş, V hızıyla gelen arkadaş 5K'yi kaç saniyede yakabiliyor? 90 saniyede yakabiliyor. En azından bu mantığa vardık. Var mı burayla ilgili bir problem? Yok. Ama bana ne lazım? 18 saniyede yaktığı süre lazım. O zaman buradan oranlamaya çalışalım. V hızıyla gelen arkadaş 18 saniyede kaç tane K yakar? Buradan buraya geçerken kaça böldün sen bunu? Bir bak bakalım. 5'e bölmüşsün. Bölü 5 yapmışsın. Aynısını da burada yapacaksın ki oranı sağlamak zorundasın. 5'e böldüğümde demek ki K kadar alanı ne kadar sürede yakar? 18 saniyede yakar. Ama V hızıyla geliyorsa. Şimdi geldim 3V hızı olan içinde bu hesaplamayı yapmaya. Adam V hızıyla K sürede 18 saniyede özür dilerim K kadar alan yaktı. Bizim saniyemiz yine aynı. 18 saniyede ama hızımız 3 katına çıktı. Hızın 3 katına çıkınca yakacağın miktar da 3 katına çıkacaktır. K değil. Kaç K yakarsın? 3K yakarsın. Eyvallah. Peki ne diyor bana? 18 saniye sonra fitilin kaçta kaçı yanmıştır? 18 saniyede soldan gelen K kadar, sağdan gelen 3K kadar yaktı. Toplamda ne kadar yaktı bunlar? 4K kadar yaktı. Peki benim fitilimin tamamı kaç K'ydi?
5 buradan, 1 buradan 6, 12 buradan ne yaptı? 18K yaptı. Kaça böleceğim ben bunu? 18K'ye böleceğim. K'ler bir kere başta patladı gitti. Her tarafı 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 9. Efsanevi bir cevap. 2 bölü 9 geldi. Doğru cevabı var ya bizim klasik laf. Vurdum doğru cevabı Denizli'ye. Geçtim soruyu ama gözlerimiz yaşlı geçiyoruz soruyu. Anlayabildim mi? Çok sağlam bir soruydu. Yani soruda bence sıkıntılı noktalar neresiydi? Hani anlamakta zorlanabileceğin yer. Birinci bölge burası arkadaşım, tamam mı? Burada zorlanabilirsin. İkinci, şurada yaptığım oranlamayı da bence gerçekten böyle derinlemesine düşünülebilecek yer. Hani derinlemesine bir daha bir daha acaba ne yaptık burada diyebilirsin. Hatta dur bir sana bir kez daha göstereyim ben burayı. Bak sol taraftan V hızıyla geliyorsun. Bitirenler ayrılabilir. Hoşçakalın arkadaşlar, ödevlerinizi yapın. Anlamayanlar gel devam edin. V hızıyla geliyorsun. Tamam mı? 5K bölgeyi tamamını kaç saniyede yakmışsın sen bunun? 90 saniyede yakmışsın. Şimdi sen yine V hızıyla geliyorsun. 18 saniyede ne kadar alan yakarsın? 18, 90, 5 katı. O zaman 5'e bölerim 5K. 5'e böldüğünde K kadar alan yakarsın 18 saniyede. Sağdan gelen, pardon soldan gelen ne yaptı? K kadar alan yaktı. Peki 3V hızıyla gelen sağdan gelen ne yaptı? Biz ne yapacağız oraya? 3V hızıyla geliyor arkadaş. 18 saniyede dedim ne kadar yer yakar? Şimdi V hızıyla 18 saniyede K yakarsan 3V hızıyla 3 katı kadar yer yakarsın. 3K kadar yer yakarsın. 3K'yi de buradan yazdık. 3K 1K daha 4K. Tamam 18K böldük olanladık 2 bölü 9 geldi. Tamam mıyız gençlik? Daha zorları mı? Olmaz mı? Daha 10. gündeyiz. 11, 12, 13, 14, 15. güne kadar devam edecek P vitamini kampı. Ama sen yine ödevlendirmeleri yapıyorsun güzel arkadaşım. 6 kere 9 54 deneme bitti. 90'ı gözümüze kestirdik. Kitap bitiyor. Dile kolay. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoş kal. Hoşça kal.